Gel. Harbiyeli Gürses.
Gel. Git, git, git.
Askeri personele vuramazsınız komutanım.
Ne dedin?
Kim vurdu? Ha?
O da döndü bana dedi hani e, sana kimse vurmadı ki dedi. Biz dedi üsteğmenle dedi birbirimizin şahitliğini yaparız dedi. Kimse görmedi sana vurduğunuz, vurduğunu dedi. Yalan şahitlikten hatta dedi sana savunma yazacağım birazdan dedi.
Ben sana bir savunma yazdırayım şimdi. Ne dersin? Yalancı şahitlikten. Görsün.
Elindekileri alabilir miyim?
Bunu dedikten sonra ve bunu yaşadıktan sonra ben zaten odadan biraz yani kötü ayrıldım. Ve dedim ben ayrılmak istiyorum artık dedim. Ben daha fazla devam edemeyeceğim. Ve dilekçemi doldurdum. O şekilde ayrıldım okuldan. Severek, hayal ederek geldiğim askerlik mesleğini bırakmak zorunda kaldım bu iki şahıs yüzüne. Ve bu iki şahıs da dediğim gibi on beş Temmuz iki bin on altı sonrasında FETÖ'cü oldukları gerekçesiyle ordudan ihraç edildiler.
Sonrasında ben e, harp okulundan ayrıldıktan sonra tabii e, bu durumu kimseye anlatamadım, kimseye inandıramadım. Çünkü bizim oralarda hani asker deyince e, akan sular durur diyebilirim. Şöyle ki benim babam elli beş yaşında bir insan ve hala asker üniformalı birisi kaç yaşında olursa olsun içeriye girdiğinde ayağa kalkan bir insan. Çünkü bizimkiler yörüktür, yani orada yaşıyorlar. Askerin kafalarında çok farklı bir yeri vardır onlar için. Ve ben askeriyeden ilk ayrıldığımda tabii ki orada ilk akla gelen bana işkence edildi değil de benim orada bir şeyler yapmış olabileceğim, bir suç işlemiş olabileceğim oldu. Ben annem babam başta olmak üzere kimseye inandıramadım. Hatta babam kabul etmedi, yani gelme dedi yani eve. Tabii ben onları da anlıyorum. Çünkü kimse bilmiyordu o dönemde. Kimseye anlatamıyorduk o dönemde. on beş Temmuz iki bin on altı sürecinden sonra tabii bu olaylar ortaya çıktı. Bizim bunları yaşadıklarımız ortaya çıktı ve bu süreçten sonra ailemle aram eskiye nazaran biraz daha düzeldi. Ee, keşke yaşanmasaydı, ee, keşke hiç böyle şeyler olmasaydı. Yine beraber olsaydık ama ne yazık ki olmadı. Umarım bundan sonra daha iyi olur.